Kuantum Yayınları TYT 2 Matematik 23. soru. Şifreleme yönteminde harflerin altında yazılan sayının karekökü bir tam sayı ise o sayıya, değilse en yakın olduğu tam sayı değeri olarak kodlanmaktadır diyor. Bize bir örnek vermiş. Bu yönteme göre kuantum. Öncelikle K'yı inceleyelim. Yani kök 29. Kök 29 5 ile 6 arasındadır. Ama kök 25'e daha yakın olduğu için 5'e eşittir. U harfi 10 demiş. Kök 10. Kök 10 sayısı 3 ile 4 arasındadır ama kök 9'a daha yakın olduğu için 3'tür. A kök 1 1. N sayısı kök 53 7 ile 8 arasındadır ama 7'ye daha yakın olduğu için 7'dir. T harfi kök 72. Kök 72 8'den büyük ama 9'dan küçüktür. 8'e daha yakın olduğu için 8'dir. U harfi kök 10 bulmuştuk. 3. M harfi kök 42. Kök 42 6 ile 7 arasındadır. Kök 36'ya yakın olduğu için 6'dır. Kuantum kelimesi nasıl şifreleniyormuş? 5, 3, 1, 7, 8, 3 ve 6. Şıklara baktığımızda doğru cevap A seçeneğidir.